Sevgili dostlar merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Çok zorlayarak, şartları çok zorlayarak bu videoyu çekiyorum. Zaman yok. Yani şu odanın bir halini görseniz yani dersiniz ki yani nasıl işler bunlar. Biraz da böyle tatsızım ya. Bu sene sonlarına doğru bende oluyor. Yani böyle bir ne yapıyoruz biz abicilik? Ya boşa mı uğraşıyoruzculuk? Böyle bir yani abi niye kendini bu kadar yoruyorsunculuk başlıyor. Genelde böyle bir sene sonuna doğru bir 5-10 gün böyle bir kapanırım. Bir durum değerlendirmesi yaparım. Büyük ihtimalle bu sene de yapacağım, haberiniz olsun. Ama dostlar hani moraller iyiyken, her şey iyiyken bir şeyleri yapmak önemli değildir. Yani marifet değildir. Marifet yapmak istemediğin zaman da o golleri atabilmektir, o maça çıkabilmektir. O yüzden otomatiğe bağladım. Yani sosyal medyada paylaşıma devam ettiriyorum. İşte video çekiyorum ama hani otomatik gibi çekiyorum abi. Anladın mı? Yani böyle bir her an bir satarım köyü ha moduna <laughs> girebilirim yani. Dikkat edin yani. Değerini bilin yani bu videonun. Tamam kardeşler. Bir de tabii çok yapmam gereken işler var. Sıkıştı. Bak kız kardeşim Ayça Kuru yeni kitabını çıkarttı. Şimdi benim de artık bir tane yazmam lazım. Ne zaman yazacağız? Sağ olun sizler de hadi hocam artık yani yaz diyorsunuz falan. Onlar var, bunlar var, eğitimler var, üniversite var, o var, bu var, aile var, annem babamlar var falan filan. Yani devam, devam kardeşler, devam, devam. Şimdi bugün size bayağı suskun kaldım bu meselede ama artık bir el atma zamanım geldi. Sosyal medya fenomenlerinin kullandığı psikolojik taktiklerden bahsedeceğim. Algı yönetimi unsurlarından bahsedeceğim. Çünkü işin artık ayıptır söylemesi yani boku çıktı. O yüzden biraz bu konuyu sizlere uyandırmakta fayda var. Bu videoyu ulan şuradan taktikleri öğreneyim, ben de insanları kafalayayım diye izleyecek olanlara da karma felsefesini ve ne ekersen onu biçersin felsefesini hatırlatmak isterim. Bir de hocam madem sen bu işleri bu kadar biliyorsun, niye senin işte yüz binlerce takipçin yok, niye izlenme sayıların böyle falan demeyin. Niye öyle olduğunu videonun sonunda anlatacağım. Yani niye benim bunları çok iyi bilmeme rağmen yapmadığımı, yapamadığımı videonun sonunda bonus olarak anlatacağım. Şimdi arkadaşlar tabii şimdi bu sosyal medya fenomenleri, işte Dilan Hanım mıydı, Dilan Polat mıydı? İşte o işler, işte enerci işleri falan gündemimize geldi. Ben kim suçludur, kim suçsuzdur, kim haklıdır, kim haksızdır, adaletimiz bunu belirleyecek. Hiç kimseye ön yargı yapmıyorum. Türkiye'de kimin ne yaptığı, ne olduğu, işlerin ne olduğu pek belli olmaz ama o önümüzde bir gerçek var. Sosyal medya kullanılarak ciddi anlamda birileri çok ciddi anlamda paralar kazanıyorlar. Çok ciddi anlamda insanları kazıklıyorlar.
Kazıklananların suçu yok mu? Tabii ki her şeyde olduğu gibi var ama biraz da bu işlerin mekanizmalarından bahsetmek lazım. Çünkü bunlar kuvvetli, güçlü psikolojik mekanizmalar. Dostlar, elimizdeki bu sosyal medya araçları, yani Instagram, YouTube, Twitter, efendim Facebook, belki biraz LinkedIn, işte TikTok. Bunlar çok güçlü, çok ciddi algı yönetimi unsurlarıyla donatılmış silahlar. Bunları bize tarih öncesinde kimsede olmayan imkanlar verdi. Artık bizlerin binlerce, on binlerce, yüz binlerce, hatta milyonlarca insana ulaşabilme imkanımız teorik olarak var. Şimdi mesela burada bu gücü nasıl kullandın? Ben mesela şu an şahsi olarak bu gücü iyiye kullanmaya çalışıyorum. Yani bildiğim bilgileri insanların hayatına fayda katmak, onları bir takım pisliklere karşı korumak, bir takım bilgileri onlara vermek konusunda kullanıyorum. Fayda üretiyorum. Ama bu kötü niyetli insanların elinde çok ciddi silahlara dönüşüyor. Ve özellikle bizim ülkemiz gibi <clears throat> biraz cehaletin hüküm sürdüğü, insanların güdüsel davrandığı, düşünmeden davrandığı ülkelerde de bunlar ciddi anlamda bir silah olarak kullanılıyor. Şimdi dostum, bu sosyal medya fenomenleri, yani insanlardan büyük çapta para kaldıran fenomenler hangi psikolojik taktikleri kullanıyorlar? Temel olarak başlıyoruz. 1. Şimdi dostum, gösterişli yaşam tarzı sunma. Taktik 1. Gösterişli yaşam tarzı sunma. Ne demek? Şimdi sen diyelim ki bir şey satıyorsun. Bir hizmet, bir ürün, bir mal. Şimdi diyorsun ki bu hizmeti alın hayatınız değişsin. Bu ürünü alın hayatınız değişsin. İşte efendim benim yaptıklarımı yapın hayatınız değişsin diyorsun. İşte otomatik olarak insanlar şunu görmek isterler. Sen bana bunu söylüyorsun da senin hayatın ne? Yani senin bu söylediğinin doğru olduğuna benim inanmam için benim senin hayatının ortalamanın üzerinde olduğunu görmem lazım. Çok doğal olarak. İşte o yüzden bu fenomenler bilinçli olarak lüks yaşam sembolleri, pahalı yaşam sembollerini paylaşırlar. Yani lüks arabalar, efendim lüks, çok lüks saray benzeri evler, işte yurt dışı, pahalı yurt dışı tatilleri, efendim tanesi işte 100 bin, 500 bin liralık çantalar, çok lüks kıyafetler, Bunları gözün önüne sokar. Ha bunlara sahip olabilir de olmayabilir de. Yani bunları kiralamış da olabilir. Efendim çok lüks bir araba kiralar. Kendi arabasıymış gibi senin önüne koyar. Yani senin önüne son derece lüks, son derece şaşalı, son derece büyük paralar harcadığını gösteren görüntüler önüne koyar. Ne yapıyor burada? Diyor ki bak bana inanmıyorsan ben bir şey söylemiyorum. Benim dediğimi boş ver. Yaşam tarzıma bak. Benim söylediklerim doğru olmasa, benim sattığım bu ürün, bu hizmet gerçek olmasa ben bu yaşam tarzını yapabilir miydim diye önüne kanıt koyar senin. Şimdi insanların çoğunluğu derinlemesine düşünmez. Yani gördüğüne inanma eğilimlidir. Sen onun önüne hangi görüntüleri koyarsan o görüntüyü hemen inanır. Ya der ki tamam kardeşim bak diyorsun ama kadının yaşamına bak, adamın yaşamına bak, adamın sürdüğü arabaya bak, adamın işte kadının gittiği tatillere bak. Şimdi imrenme diye bir olay hepimizde var arkadaşlar. Yani bizler çoğunlukla elimizde olmayan şeylere imreniriz. Bunları sahip insanlar ilgimizi çeker, dikkatimizi çeker. Ya hocam yani ben imrenmem. Yani dostum hepimizde var. Yani bu bir mekanizma. Yani ilk olarak ilk görüntüyü gördüğün anda sen neye ilgi duyuyorsan o ilgini çeker. Mesela araba merakın varsa, lüks araba merakın varsa lüks araba paylaşımı yapan bir hesap dikkatini çeker. Vay be dersin, arabaya bak be, ulan bir bizim olmadı dersin. Ev tutkun varsa lüks bir ev dikkatini çeker. Güzel yurt dışı tatile çıkmak istiyorsan ama çıkamıyorsan bu tatillere giden insanlar dikkatini çeker. Yani dikkatin oraya yönelir. Çünkü dikkat dediğimiz şey sınırsız bir şey değil. Her şeye biz dikkat edemeyiz. İlgimiz olan şeye bu yoğunlaşıyor. İşte buradaki mesele senin dikkatini çekmek. Yani o görüntülere dikkatini çekmek. Yani sen mesela benim de mesela güzel bir konforlu bir kütüphanede kitap okuyan bir insan dikkatimi çeker. Niye şu an mesela yoğunlukta yapamıyorum? Evet kütüphane var ama kaç saat geçiyorsun bunun için dersen yapamıyorum abi yani kitapları ayaklarda falan okuyorum. Toplu taşımada okumaya çalışıyorum. Ama şimdi öyle bir ortam benim de dikkatimi çeker. Şimdi o yüzden çoğunluk bu tip görüntülere avlanır. Yani der ki abi kanıt ortada. Bu kadının sattığı, bu adamın sattığı her neyse gerçekten doğru bir şey ki, para getiren bir şey ki bu hayatı yaşayabiliyor. Ben neden yapmayayım dersin ve zokayı yutarsın kardeşim. Yani birinci olarak dikkat et. Senin gözüne lüks yaşam, önüne konur. Yani lüks arabalar, lüks evler, böyle can canlı çakarlı arabalar, böyle geri geldiği zaman böyle korumalar, yardımcılar, böyle mükemmel kıyafetler, mükemmel, işte bu bilinçli olarak önüne konuyor. Yani sana bir olta bunlar. Oraya o tesadüfen konmuyor. Ve sen ona ilgin varsa dikkatini çekiyor. Örneğin viski meraklısıysan, viski mesela meraklısı bir insansan, adamın içtiği Japon viskisi ilgini çekiyor. Diyorsun ya bu şişenin tanesi 30 bin lira. Yani helal olsun diyorsun yani. Ama mesela bilmiyorsan bu ne lan falan da ya dikkatini bile çekmez senin yani. O yüzden zaten burada amaç buna imrenen, lüks yaşama imrenen, güzel para kazanmak isteyen, olduğundan daha iyi yaşamak isteyen insanları avlamaktır. Şimdi bu madde 1. Madde 2. Şimdi bu fenomenler seninle bir bağ kurmak zorunda. Yani sana ben sendenim demek zorunda. Bunun için de her anını paylaşır. Yani günlük yaşamdaki her anını paylaşır. Yani yemek yerken paylaşır, çocuğuna bakarken paylaşır, işte efendim kahve içerken paylaşır, eşini işe yollarken paylaşır, iş yerine gittiği zaman paylaşır. Yani orada bir sana kişisel bir bağ kurmaya çalışır. Yani sen o kişinin <clears throat> hayatının her anını gördüğün zaman beynin sanki onu tanıyormuş, ona güvenebilirmişsin, o da senin gibi bir insanmış hissi sana verir. Bu şeye benzer. Yıllardır görmediğin bir arkadaşın sosyal medyada sürekli takipleşiyorsunuz, beğenileşiyorsunuz. Sonra işte 5 yıl, 10 yıl görüşemişsiniz. Bir kafeye gidiyorsunuz. Ya diyorsunuz ya biz 10 yıldır görüşmemişiz seninle ya, Allah Allah. Niye? Çünkü beynin o sosyal medya sayesinde onunla sanki görüşüyormuş algısı üretir sana. Tamam dostum. O yüzden günlük yaşamından paylaştığın kareler takipçilerinle ya bu da benim gibi bir insan, ya ben bunu tanıyorum, bunun ben her şeyini biliyorum, buna güvenebilirim algısı üretir. Ya bunlar şimdi bu arkadaşlar niye her şeyini paylaşıyorlar? Çocuğumu okula gönderirken diyor. Kocişim bana hediye almış diyor. İşte o kadın onu izliyor. Ya diyor bak bunun da kocası hediye almış falan diyor. Hani onu tanıdığını zannediyor. Sanki onu yakın bir arkadaşıymış imajını veriyor. Bu da iki. Yani ikinci dikkat edici şey, ikinci olay günlük hayatından çok fazla detayı sosyal medyaya koyması. Özellikle hikayeler dediğimiz, yani belli bir süresi yok olan görüntülerle neredeyse her anlarını Instagram'a özellikle koymaları. Bu da sende bir olmayan bir samimiyet duygusu üretiyor sende. Güvenmeni sağlıyor ona yani. Tamam. 3. <clears throat> Şimdi bu önemli. Sempati oluşturma. Şimdi arkadaşlar bizler kendimize benzeyen tiplerle sempati oluşturabiliriz. Şimdi dedim ya sana mesela lüks bir yaşam tarzı ortaya koyuyor. Şimdi normalde senin gelirin ortalama bir gelirin varsa, ortalama ya da ortalamanın altında bir yaşamın varsa böyle zenginlere sempati üretemezsin. Dersin ki ya bu adam zengin yani bu tabii yani bu yapar tabii. Şimdi sen mesela bir Koç ailesine, bir Sabancı ailesine, ne bileyim işte Türkiye'deki büyük iş adamlarına bir sempati duyamazsın. Yani onları sen kendinden yüksek görürsün zaten. Şimdi bunlar şöyle bir şey yapıyor. Önüne lüks yaşam koyuyor ama diyor ki ben de sendenim kardeşim diyor. Mesela şivesi mesela sana benziyor. Bozuk konuşuyor. Kardeşim bugün de kahvaltı ettik bakalım ne yiyeceğiz falan. Hani sana o şivesi bozuksa senin de şiven bozuksa sana benziyor. Biz de Anadolu insanıyız diyor. Ben de Anadolu kadınıyım diyor. Biz daha unutmadık. Mesela şöyle bir şey yapıyor mesela. O lüks hayat içerisinde bir görüntü paylaşıyor. Bağlamış mesela kafasına örtüyü, evde temizlik yapıyor. Ya diyor biz diyor yaparız diyor. Temizlikçi bugün gelmedi diyor. Olsun diyor, biz yıllar evimizi biz temizledik kardeşim diyor. Ya da çocukları var, anayım ben ana diyor. Hani sana bir benzerlik kuruyor. Şunu sana söylemeye çalışıyor. Ben de senin gibi basit bir insandım. Ben de senin gibi fazla eğitim olmayan bir insandım. Ben de senin gibi imkanları çok fazla olmayan bir insandım. Ben de senin gibi dipten gelen bir insandım. Dipte olan bir insandım ya da ortada olan bir insandım. Bu mucizevi ürün işte falan fişmeken kremi, falan fişkos işte efendim marketing sistemi, konkiki ponkiki efendim güzellik merkezleri, kokipik popipik işte efendim pazarlama yöntemi. Bunu buldum, zengin oldum. Yani sen de yapabilirsin. Yani bak dikkat et, burada çok zengin bir hayat sürdüğünü gösterirse senden kopar. O yüzden hem o zengin hayatı gösterecek ama bir yandan da sendenmiş gibi olacak. Örneğin sen Anadolu'daysan, işte Çorum'da yaşıyorsan, bir yaşam tarzın varsa, işte belli bir tesbih sallıyorsun diyelim sen. Bir yaşam tarzın var. Şimdi çok beyaz Türk bir imaj seni etkilemez. Ama karşındaki sana evet bugün de bilmem ne oteline geldik. Neymiş bakalım? Ya buralarda ne kardeşim? Nerede bizim anamızın evi? Nerede bizim anamızın yaptığı yemekler falan diyor. Ama lüks bir yemek geliyor önüne, etkiler seni. Tamam. Tersi de olur. Mesela çok beyaz Türk bir imaj verir. De hedef kitlesi mesela beyaz Türk eğitimli bir kitle diyelim.
Çok böyle şey bir imaj verir sana. Ya der ben bunları aslında çok sevmiyorum ya, bunlar benim için tabii basit şeyler ama ya yapalım, yapıyoruz işte, biz de bu otelde kalmak zorundayız kardeşim falan. Ben normalde entel bir insanım, ben kulübede de kitabımla yaşarım falan. Bak ne oldu? Seninle gene bir şey kurdu. Ha bak buradaki mesele şu. Ne kadar lüks, ne kadar güçlü bir yaşam sürersen sür, gene de halk kitlesine ben sendenim imajı verebilmen lazım. Bak Türkiye'de bunu değerli Cumhurbaşkanımız çok iyi yapıyor. Yani senelerdir ülkenin en tepesinde olmasına rağmen hala daha belli bir kitleye, toplum belki de en aşağı kitlesine kardeşim sonuçta biz sizdeniz arkadaşım diyebiliyor. O imajı koruyabiliyor yani. Çok ilginç bir şekilde. O yüzden buradaki arkadaşım sosyal medya fenomenler yaptığı şudur. Ben de sendenim. Evet şu an çok bir parayı buldum. Çok imkanları buldum bu sistem sayesinde, sattığım ürün sayesinde. Ama hala sendenim. Sen de benim sattığım ürünü, benim verdiğim tiyoları, benim verdiğim bilgileri kullanırsan, işte benden bir franchise alırsan, kendi mekanını kurarsan sen de böyle zengin olabilirsin. Bak ne oldu? Arayı toparladı. Aslında öyle midir? Belki değil. Belki ağızdan konuşuyor. Aa diyor, aptallara bak diyor. Ağzı kokuyor bunların diyor. Cahil sürüsü diyor. İki tane bir şey yapayım inanıyorlar hemen diyor. Ha diyor. Ama sonra görmüyorsun. O sana o imajı vermiyor. Tamam dostum. Bak ne yani? Seninle bir bağlantı, sempati oluşturması lazım. Şimdi dördüncü madde. Görünürlük. Şimdi bu sosyal medya fenomenleri çok fazla ortamda görünür oldukları için yani şöyle yapıyor. Bir resim koyuyor, bir video koyuyor, bir bakıyorsun 1 milyon kez izlenmiş. Bir bakıyorsun işte 500 bin takipçisi var. Twitter'a giriyorsun, bunu görüyorsun karşında. Instagram'a giriyorsun, bunu görüyorsun karşında. YouTube'a giriyorsun, bunu görüyorsun karşında. Bunun hakkında haberler çıkıyor internette. Ne demek bu? Görünürlüğü fazla. Nasıl yapıyor bunu? Parayla yapıyor. Bastırıyor ilanı. Bastırıyor şeyi, algoritmayı kullanıyor. Sen bir yerden sonra onu çok gördüğün için normalden daha güçlü algılıyorsun. Yani şöyle söyleyeyim. <clears throat> Şimdi ben sana burada kardeşim <clears throat> sana zengin olmanın fırsatları konulu video çeksem, tamam mı? 5 maddede zengin olmanın fırsatları diye video çeksem. Sen bir baktın, benim işte 10.000 takipçim var, 20.000 takipçim var. Yani ne bilir lan bu adam dedin. Ama benim mesela 30 milyon takipçim varsa, wow lan bu adam bu kadar takipçisi varsa bu hem ünlü hem zengin demektir. Ben bu dediklerini dinleyeyim dersin, izlersin. Her bunu diyen o şeyi daha da arttırır. Yani ben 100 bin kişiye ulaşıyorsam reklamla o 100 bini gören 1 milyon olur. O organik takipçi olur işte. O yüzden dostum bunlar bir de bunu kullanırlar. Yani ne kadar ünlenirse Takipçi sayısı ne kadar artarsa karşı tarafta sanki o kadar güçlüymüş imajı verir. Daha da gücünü arttırır. Daha da arttırır. Şöyle söyleyeyim mesela. Sana diyelim ki şey satıyor. Franchise satıyor. Güzellik merkezi satıyor. Bayilik satıyor sana. Ya da sen <clears throat> bir tedavi görmek istiyorsun. Fik fok, fakifok tedavisi, bu uydurmuş bunu. Ama sen orada 10 bin kişinin, 20 bin kişinin bu tedavi olduğunu gördüğün zaman ya da onun işte 100 tane, 200 tane bayisi olduğunu gördüğün zaman sürü psikolojisine giriyorsun. Bu kadar insan yanılıyor olamaz diyorsun. Ama bilmiyorsun ki belki o bayiler onun parası başka yerden geliyor. Ya da o senin gördüğün takipçi sayısı para satın alınmış. Onu bilmiyorsun yani. Topluyorum arkadaşım. Şimdi bak ne yapıyor? Toparlıyoruz. Bir kere gösteriş yaşam tarzı olmazsa olmaz. İki, bütün hayatını önüne koyması olmazsa olmaz. Üç, ben de sendenim. Ben böyle zenginim ama esasında ben bozulmadım. Ben de senin gibi orta halli. Ben de senin gibi düşük gelirli. Ben de senin gibi düşük eğitimli bir yerden geliyordum demesi. Ve son olarak da görünürlüğün çok olması. Parayla, pulla, bir takım algoritmalar kullanarak her yerde gözükmesi, sürü psikolojisi sokması seni. Evet. Bunları topladığın zaman kardeşim, söyleyeyim sana, ayıptır söylemesi ama bok olsa satarsın abi. Yani boku bile satma imkanın var. Çünkü insanların çoğunluğu çok düşünmezler, sürüye uyarlar, imrenirler ve onun bokunda bir inci olduğunu düşünürler. O yüzden bunlara karşı kendini koruman için hiçbir zaman görüntüye inanmayacaksın. Yani görüntü gerçek değildir. Önüne konan her görüntü sende bir sonuç üretmek için, sende bir psikolojik etki üretmek için konmaktadır. Bunlara dikkat edeceksin. Yani birçok kere bu kullanılır. Yani diyor ki mesela bilmem ne ürünü kullanın diyor, 20 yaş gençleşin. Bak ben bu ürünü kullandım, 20 yaş gençleştim. Bu ürünün satışını yaptım, zengin oldum. E şimdi sen bir bakıyorsun, gerçekten on binlerce insan kullanıyor. E bakıyorsun cidden böyle çok genç duruyor. Gerçekten çok zengin. Ulan bunda bir şey var galiba. Hem ben kullanayım hem satışını yapayım, şöyle bir 10 bin lira para yatırayım diyorsun. Orada seni yakalıyor. Çünkü o görüntü sahte. O sana verdiği ürün büyük ihtimalle şekerli su veyahut da hacı yağı. Bir şey yok. Ama seni orada işte o görüntü, seni orada o yaldız, seni orada o görünürlük etkiliyor. Tamam dostum. Her zaman önüne konulan görüntüleri sorgulayacaksın. Sorgulamazsan dostum seni kazıklayan bu alemde çok olur. E hocam şimdi söylüyorum. Sen bunları biliyorsun. Neden yapmıyorsun? Çünkü dostum ben yapılan her kötülüğün, her akıllılığın, her uyanıklığın, insanlara verdiğin her zararın Bir yerden sonra ama şimdi, ama sonra, ama 5 sene sonra, ama 10 sene sonra senin yaşamına aynı kötü şekilde döneceğini biliyorum, inanıyorum. Zaten şu andaki manzaraları görüyorsunuz, fenomenlerin olaylarını görüyorsunuz, durumlarını görüyorsunuz. İşte karma geliyor geri. Yani haydan gelen huya gidiyor. Kolay kazanılan kolay elden çıkıyor. Sahte saygınlık bir yerden sonra sonuçta kimin ne olduğu gün yüzüne çıkıyor. İnsanları bir kere kandırırsın ama her zaman kandıramazsın kardeşler. İzmir'den sevgilerim ve saygılarımla hoşça kalın.